Merhaba, ben İdil Sönmez, çekim yasası ve spiritüel yaşam koçu. Şimdi sana sunacağım kuantum görselleme meditasyonundan maksimum fayda görmek için en az yirmi sekiz gün boyunca ara vermeden yap. Hayatına dilediğin şeyi çekmek için, mucizeler için hazır ol. Çünkü mucizeler gerçek. Bu meditasyonu dikkat gerektiren herhangi bir işle uğraşırken veya araba kullanırken dinleme. Kuantum görselleme meditasyonunun anahtarı tek bir niyete odaklanmaktır. yirmi sekiz gün boyunca tek bir niyete odaklanacaksın. Maksimum sonuç için bu egzersizi her gün yap. Ama lütfen dikkatli ol. Çünkü bu meditasyon isteğini sana getirecek. O yüzden ne istediğin konusunda net olmalısın. Meditasyona başlamadan önce belki bu konuda kendini netleştirmek isteyebilirsin. Şimdi rahat bir oturuşa veya yatma pozisyonuna gel. Nerede en fazla faydayı göreceğini düşünüyorsan orası senin için en uygun yer. Şimdi derin bir nefes al burnundan. Bu aldığın nefes yaklaşık üç saniye kadar sürsün. Ve ağzından dışarı ver. Verdiğin nefes yaklaşık altı veya yedi saniye sürsün. Burnundan nefes al, ağzından nefes ver. Verdiğin nefesle tüm kaslar yumuşamaya başladı. Ve şimdiden en derin arzun veya niyetinle daha da uyum içinde olduğunu hissediyorsun. Burnundan nefes alırken aldığın nefesle dileğini, niyetini, arzunu içine çek. Verdiğin nefesle tüm sınırlayıcı inançları bırak. Tüm şüpheleri, korkuları, endişeleri. Aldığın nefesle yaratmak istediğin niyetini içine çek. Verdiğin nefesinle tüm korkularını, seni sınırlayan blokajları, negatif inançları, negatif enerjileri serbest bırak.
Her verdiğin nefesle kendini daha da temiz, daha da şifalanmış hissediyorsun. Burnundan nefes alırken tam olarak ne istediğini bu üç boyutlu düzlemde tezahür ettirmene yardımcı olan hayati enerjiyi kendine çekiyorsun. Ağzından nefes verirken geçmişteki acıları, korkuları, şüpheleri, endişeleri bırakıyorsun, senden uzaklaşıyorlar ve temizleniyorsun. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Bu kısa meditasyonu yaparken bazı sesler duyabilirsin etrafta. Sokaktaki arabaların çılgınca sürüşünü, belki köpeklerin havladığını, insanların seslerini duyabilirsin. Önemli değil. Duyduğun her sesle daha da rahatlıyorsun ve tam olarak istediğin şeyi almaya daha fazla odaklanıyorsun. Şimdi bir duş hayal etmeni istiyorum. Beyaz ışığın aktığı nazik, yumuşak bir duş. Bu duşla birlikte şifalı beyaz ışık yavaşça üzerine doğru iniyor ve tüm bedenini kaplıyor. Tüm enerji alanını, tüm bedenin ve hatta zihnin şimdi bu hayat veren canlandırıcı beyaz ışıkla dolu. Bu beyaz ışığı etrafında hissederken veya zihninde görselleştirirken her ikisi de geçerli. Nefes alırken bu beyaz ışığı içine çek ve bedeninin ne kadar iyi hissettiğini fark et. Bedeninin arzunla, niyetinle, şu anda istediğin o tek şeyle ne kadar uyum içinde olduğunu fark et. Bir parlama hissedebilirsin. Bu sonsuz ışıkla derin, sevgi dolu bir bağlantı.
Bu kuantum alanının ışığıdır. Bu evrenlerin ışığıdır. Bu arzularının yaratıldığı ışıktır. Kuantum alanından sonsuz olasılıklar gelir. Hayatındaki sonsuz olasılıklar. Olmak istediğin kişi olmak, yaşamak istediğin hayatı yaşamak için. Nasıl hissetmek istiyorsan öyle hissetmek için. Hayatında gerçekleşmesini istediğin her şey için. Arzu ettiğin kişi, bolluk, para, fiziksel hayallerini gerçekleştirmek için. Şu anda arzu ettiğin tek şeye odaklan. Tam olarak nasıl olduğunu kimsenin bilmediği çok şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim sana. Arzuladığın şey kaynak tarafından senin kalbine ve zihnine kondu. Bu arzuya sahip olman tesadüf değil. O orada çünkü ona sahip olmak senin kaderin. Arzun kuantum alanının içinde bulunuyor. Ve bir veya iki dakika içinde hayatının içinde var olacak. Arzu ettiğini alacağını söyleyeceğin için. Tek şey mutlak bir kesinlik. Bundan kesinlikle eminsen eğer, o derinden istediğin şey zaten mevcut. Ve sadece bir kez ve kesin olarak onunla uyum içinde olduğuna ve onunla uyum içinde kalacağına karar verirsin. O zaten senin. Şimdi söyleyeceğim kelimeleri zihninde tekrarla ve bunların bedeninde ve evrende yankılandığını hisset. Şimdi en derin arzumu alıyorum. Arzuladığım şey zaten bana geldi. Tüm endişelerimi, tüm şüphelerimi, tüm korkularımı, tüm sınırlayıcı inançlarımı serbest bıraktım. Şu anda derinden arzuladığın o şeyin zaten senin olduğunu bilmenin getirdiği sakinliğe davet et kendini.
Sakin. Tüm hayatına yayılan sakinlik. Sakin, yaratıcıdır. Hayat yaşayan bir zihin, yaşayan bir zihin. Sen yaratıcı ve yaşayan bir zihinsin ve uyum sağlamayı seçtiğin şey zaten senindir. Sakin, sakin. Kuantum evrende her şey mümkün. Kuantum evrende her şey mümkün. Kuantum evrende her şey mümkün. Her şeyin senin için bir araya geldiğini hisset. Hemen şimdi bir araya geliyor. Şu anda istediğin, arzuladığın şey şimdi hayatında var. Artık çabalamıyorsun. Daha hızlı, daha yavaş, daha yukarıya veya daha aşağıya gitmene gerek yok. Zaten oradasın. Artık bir şeyleri kovalayıp durmuyorsun. Sakin ve yaratıcı, canlı, yaşayan zihin. Zihninin sınırı ve sınırları yok. Şimdi, şu anda güzel bir gül nasıl açılıyorsa, sen de o şekilde açılıyorsun ve evrenin yaşam enerjisini alıyorsun. Kuantum alanı. Arzu ettiğin şeyle uyum içinde olmak için ilham alıyorsun. Ama daha da önemlisi, aldığın şey, istediğin şey, o zaten senin. Rahatlamak için bir iki dakikanı ayır ve sadece arzunu, niyetini düşün. Şimdi hayatının bir parçası olarak bunu düşün. Ve bu egzersizi yarın tekrar yapmayı unutma. Namaste.